Sürgün Kraliçe Gri Dağlar'ın serin gölgesinde Thalwyn'in yürüyüşü keskin ve kararlıydı. Yılların sürgünü, savaşların külleri ve unutulmuş umutları sırtında ağır bir yük gibi taşırken gözlerindeki ateş hiç sönmemişti. Her adımı ona kaybettiklerinin intikamını ve geleceğin yeniden inşasını hatırlatıyordu. Thalwyn, genç yaşında taç giymiş, halkının kaderini omuzlarına yüklemişti. Fakat ihanete uğrayıp krallığı elinden alınmış, ordusu darmadağın olmuştu. Sürgünde geçen yıllar boyunca yalnızca bir düşünceyi yaşattı: Zamanın mührünü ele geçirip her şeyi düzeltebilmek. Şimdi gölgesi uzun kış günlerinde kuzeyin serin rüzgarlarını arkasına alarak eski yeminlerini tazelemek için askerlerini topluyordu. Onlar dağılan Gri Dağ ordusunun son kalıntılarıydı. Karanlıkta bile Thalwyn'in varlığı cesaret aşılıyordu. Kamp ateşinin etrafında toplanan 7 savaşçı yüzlerinde hayatın sertliğini taşıyordu. Çoğunun gözleri savaşın ve kayıpların hikayesini anlatıyordu. Ama Thalwyn onlara güveniyordu. Çünkü aralarında en sadık ve cesur olanlar yer alıyordu. "Yarın hareket edeceğiz," dedi sesi keskin ve netti. "Kum Saati Meclisi'ni dağıtacağız. O eski anlaşmalar bu toprakları sadece zayıf düşürdü. Artık kendi zamanımızı yazma vakti." Bir adam siyah pelerini omuzlarında sallanırken seslendi. "Kraliçem, diğer halklar henüz bu tehdidin farkında değil. Biz harekete geçersek savaş kapıda demektir." Thalwyn'in gözleri kamp ateşinin dans eden alevlerinde parladı. "Savaş zaten kapıda Laurent. Biz harekete geçmesek bile zaman mührünü kimin alacağına karar verecek olan savaş alanıdır." Bu sözler geceye karıştı ve herkes sessizliğe büründü. Ertesi sabah Gri Dağlar'ın puslu vadisinde Thalwyn'in ordusu büyüyordu. Savaşçılar, sürgün yıllarında farklı topraklarda edindikleri deneyimleri yanlarında getirmişti. Bazıları okçu, bazıları kılıç ustası, bazıları ise eski büyü sanatlarında yetkin hale gelmişti. Hepsi tek bir amaç için bir aradaydı: Zamanın mührünü almak ve kaderlerini yeniden yazmak. Thalwyn orduyu düzenlerken yanında duran Laurent'e döndü. "Gizli yolları kullanacağız. Kum Saati Meclisi'nin toplantı yeri eski kalenin zindanlarıdır. Oraya gizlice sızmalı, toplantıyı bozmadan önce mührü ele geçirmeliyiz." Laurent kafasını salladı. "Yanındayız kraliçem. Yılların intikamını alacağız." Meclisin toplanma günü geldiğinde dört halkın liderleri eski kalenin büyük salonunda buluştu. Kuzeyin kahinleri, doğunun büyücüleri, batının savaşçıları ve güneyin denizcileri. Hepsi dünyanın geleceğini belirleyecek gizli anlaşmaların parçasıydı. Fakat toplantının dışında Thalwyn'in askerleri sessizce kalenin zindanlarına sızıyordu. Gecenin karanlığında zamanın akışını bozacak ilk hamleyi yapmak üzereydi.
Zindanda, zamanın dokusunun incecik olduğu bir yerde eski mühür ve yanındaki yazıtlar parıldıyordu. Aurel'in bıraktığı izler sayesinde mührün yerini bulan Thalwyn, mühürlü sandığın kapağını yavaşça açtı. İçinde zamanı kontrol eden esrarengiz bir mekanizma vardı. Zamanın mührü. Tam o anda gölgeler arasında bir hareket belirdi. Kaelis'in gölge birliği onları fark etmişti. Savaş kaçınılmazdı ve böylece kaderin ipleri gerginleşmeye başladı. Thalwyn'in ordusu ve gölge birliği zamanın kontrolü için ilk defa karşı karşıya geldi.